Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar, G30 için ekranlı anahtar yaptık. Aracımız 2021 model. Müşterimiz aracıyla birlikte geldi. Bu kendi anahtarı yaklaşık 25 dakika içinde ekranlıya dönüştürdük. Bakın şöyle ekranlı anahtarın çalışmasını göstereyim size. Bu anahtarın en büyük özelliği, araçtan uzaklaştığınızda anahtar cebinizdeyken otomatik olarak kapılar kapanır. Tekrar araca yaklaştığınızda da kendiliğinden kapılar otomatik olarak açılır. Bu kapanma mesafesini aracın anahtarın menüsünden istediğiniz mesafeye ayarlayabiliyorsunuz. Ekran kalitesi, çekim gücü, anahtarın kalitesi gerçekten çok iyidir. Biz müşterilerimize bu anahtardan çok kez yaptık ve hiçbir şekilde şikayet almadık. Çok gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğimiz iyi bir üründür. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E5'e yakın konumdayız. Sizin de ekranlı anahtar ihtiyacınız olursa ekrandaki telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.